Kuss bin Saide, Efendimiz'i haber veriyor. Muhammedi yılın üzerinden otuz sekiz yıl geçmişti. Her yıl düzenlenen Ukaz Panayırı yüzlerce insanla dolup taşmaktaydı. Her türlü kabileden insanların toplandığı bu panayırda pek çok şair ve bilgin de düşüncelerini dile getirirlerdi. Lakin aralarında öyle bir kimse vardı ki, apır aksak yürüyerek kızıl tüylü devesinin üzerine çıkmıştı. Yaşı yüzü geçkindi. Gözlerinin içi artık çökmüş, yüzü buruşmuş ve yanakları ikiye bölüm olmuştu. Bu ihtiyar zat, İyad kabilesinin büyüklerinden Kuss bin Saide'den başkası değildi. Her söylediği söze dikkat edilen ve dinlenen bu zat, aynı zamanda Arapların büyük şairlerinden ve hatiplerindendi. Derin bakışları ve düşünceleriyle insanlara tesir eden o konuşması, şimdi Ukaz Panayırı'nda yankılanıyordu. Ey insanlar! Geliniz, dinleyiniz, belleyiniz, ibret alınız. Yaşayan ölür, ölen fena bulur. Olacak neyse olur. Yağmur yağar, otlar biter, çocuklar doğar, annelerinin ve babalarının yerini alır. Derken hepsi ölüp gider. Hadiselerin ardı arkası kesilmez. Hepsi birbirini kovalar. Kulak tutunuz, dikkat kesiliniz. Gökte haber, yerde ibret alınacak şeyler var. Yeryüzü büyük bir divan, gökyüzü yüksek bir tavan. Yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, giden gelmez. Acaba vardıkları yerden hoşnut olup da mı kalıyorlar? Yoksa orada kalıp da uykuya mı dalıyorlar? Yemin ederim ki Allah'ın indinde bir din vardır ki, şimdi içinde bulunduğunuz dinden daha sevgilidir. Ve Allah'ın gelecek bir peygamberi vardır ki, gelmesi pek yakındır. Gölgesi başınızın üstüne geldi. Ne mutlu o kimseye ki ona iman eder. O da kendisine hidayet eyle.
Yazıklar olsun ona isyan ve muhalefet edecek bedbahta! Yazıklar olsun ömürleri gafletle geçen ümmetlere! Ey insanlar! Hani ya babalar, dedeler, atalar? Nerede soy sop? Hani o süslü saraylar ve mermer binalar yükselten Ad ve Semud kavimleri? Hani ya dünya varlığından gururlanıp da kavmine ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim diyen Firavun'la Nemrut? Onlar zenginleştikçe kuvvet ve kudretçe sizden çok daha üstündüler. Ne oldular? Bu yer onları değirmeninde öğüttü, toz etti, dağıttı. Kemikleri bile çürüyüp dağıldı. Evleri yıkılıp ıssız kaldı. Yerlerini yurtlarını şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi gaflete düşmeyin, onların yolundan gitmeyin. Her şey fanidir. Baki olan ancak Allah'tır. Ki O birdir, şeriki ve naziri yoktur. İbadet edilecek ancak O'dur. Doğmamış ve doğurmamıştır. Evvel gelip geçenlerde bize ibret alacak şey çoktur. Ölüm bir ırmaktır. Girecek yerleri çok ama çıkacak yeri yoktur. Büyük küçük hep göçüp gidiyor. Giden geri gelmiyor. Kati bildim ki herkese olan size ve bana da olacaktır. Kuss bin Saide bu hitabesini verirken gözlerinden yaşlar süzülmekteydi. Kendisi bilmiyordu ki kendisinin bu muazzam, dillere destan olan hitabetini dinleyenler arasında nübüvvete doğru gün geçtikçe daha çok yaklaşan Nebiler serveri de vardı. Lakin kendisi bundan habersizdi. Gözlerinden inen yaşlar belki de ona yetişememekten dolayı olan korkusundandı. Vakit artık Nebiler serverinin her anını inzivaya çekilerek tefekkürle geçirdiği vakitlerdi.